E, bir kardeşimizin e, Müslüman olması, hidayete ermesi dünyadaki en büyük işlerden birincisi.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani bir e, insanın hidayete ermesi, ona vesile olması e, dünyadaki en büyük şereflerden bir tanesi.
Also er kann, er kann seine Glücks, er kann seine Glücksgefühle einfach nicht ähm, äußern. Also das ist etwas wirklich ähm, etwas Großartiges und er ist richtig stolz und glücklich darüber, dass er jetzt ähm, dabei ist und das zusieht und
İnşallah. Hem dünyanın mutlu huzurlu olsun hem de ahiretin mutlu huzurlu olsun.
E, vekilim siz şimdi burada sadece bir defa karşılaştınız. Biz haftada en az iki üç defa böyle bu heyecanı yaşıyoruz.
Çok güzel ya, elhamdülillah. Ben şimdi kendimi çok mutlu hissediyorum ya.
E, yani şimdi
Vallahi çok. Bugünün en güzel anı şu anda.
şimdi yani
Günün en güzel anı şu an. Gerçekten.
Das heißt, das ist ein gutes Geschenk gekriegt.
yani şimdi e, burası bizim yani camimizin güzelliği, e, yani böyle ortamın güzelliği, İslam'a açılan kapının o mükemmelliği bu kardeşlerimiz için daha da bir güzel oluyor.
Beste Geschenk, was er hat.
E, belki başka camilere de gidip orada da Müslüman olabilirler. Ama özellikle e, böyle çok böyle onur görecekleri, duyacakları bir camide Müslüman olmak. Bizim burada derslerimiz oluyor zaten Müslüman olan kardeşlerimizin gelip haftada bir gün. E, bunlara da katılmaları, yani bizim hizmetimiz elhamdülillah.
Maşallah.
Yani buradaki DİTİB teşkilatının e, hizmeti inanılmaz. Tabii burada bu DİTİB e, devletin sadece burada bir varlığı var, imam. Ama geri kalan hepsi buradaki vatandaşlarımıza ait.
Allah razı